Engelsiz Yolculuğun Seyir Defteri çok özel konu ve konuklarıyla Müslüm Söyler'le Başka Açıdan başlıyor.
Aynı şekilde e, beraber partnerimiz Hülya da aynı şekilde düşünüyordur herhalde.
Evet. Hülya Hanım'a da hoş geldin diyelim. O da bugün e, işaret diliyle arada bir bizim e, programımızı yansıtacak zannedersem izleyicilerimize.
Hoş bulduk. Evet, sizin konularınızı anlatmaya
En azından onların da işaret diliyle olsun, biraz olsun bir e, aşinalığı olsun gözleriyle.
Ya Hülya e, işitme engelliler camiasında çok sevilen bir arkadaşımız.
Öyle değil mi abi?
Aynı zamanda da televizyonda başladığı günden sonra e, işitme engelli arkadaşlarımız gerçekten e, biz de mesela bizim kanalı sürekli seyreder, seyreder hale geldiler.
Hı hı.
Ve Hülya gerçekten çok değerli bir iş yapıyor. E, Hülya ile birlikte çalışmaktan gurur duyuyoruz. E, sadece işitme engelliler değil, tüm engelliler olarak onu çok seviyoruz.
çalışacağım. Aynı şekilde e, elimden geldiğince sizin konularınızı anlatmaya çalışacağım. Bu arada ben de sizinle beraber olmaktan memnunum
Evet.
Çok mersi.
Erdem Bey.
Çok teşekkür ederim canım.
Zaten bugün Erdem Bey'in var olması zaten programımızda e, karşılıklı güzel şeylerin olacağını, programımızın daha güzel geçeceğini e, biliyoruz.
Yok, siz iyi bir markasınız. Kanal dokuz iyi bir marka. Bak yönetmenimiz Ufuk Bey de mükemmel. Karşıdan programı titizlikle.
Ama bu sıcaklık galiba sizden de geliyor Erdem Bey. Yani kanala bir geldiniz sanki benden daha sıcak bir ortam gibi gördünüz kanalı.
Yok, kana-, kanal, kanal çok farklı.
Evet.
Fa-, kanal çok farklı bir kanal yani gerçekten. İnşallah Radyo Televizyon Üst Kurulu da bu kanala özel bir ödül verir.